Evde çamaşır kurutmak küflere maruz kalmamıza neden olabiliyor. Sıcak yaz günlerinde çamaşır kurutmak oldukça kolay olmasına rağmen kışın havanın soğuk olması nedeniyle bu durum tam tersidir. Bu nedenle pek çok insan çamaşırlarını evlerinin içinde kurutmaya çalışır. Ancak çamaşırların ev içinde kurutulması nemli bir ortam oluşmasına neden olur ve bu durum küf mantarı oluşumuna yol açabilir. Küf mantarının artması ise sağlığımız üzerinde olumsuz etkilere neden olabilir. Küf mantarları havada sporları uçan küçük mantarlardır. Nemli ve besinli ortamlarda çoğalırlar. Evlerdeki küf genellikle Penicillium ve Aspergillus cinsleridir. Banyo gibi daha nemli ortamlarda daha fazla görülür. Bağışıklık sistemimiz küflerin neden olabileceği problemleri önlemede oldukça etkilidir. Ancak bağışıklık sisteminde problem olan kişiler küflerin olumsuz etkilerini engellemede başarısız olabilirler. Bu nedenle evimizin ortamının küften uzak tutulması için iyi bir şekilde havalandırmak, nem giderici kullanmak ve içeride kurutma yapmak zorunda kaldığımızda ısıtıcılardan yardım almak küfü önlemede faydalı olabilir.